Herkese merhaba arkadaşlar. Baromen'in kanalına hoş geldiniz. Bugün Irak'a geldik. Bugün sizlerle beraber Irak'a gezeceğiz. Teknolojik aletlerin fiyatını öğreneceğiz. Sizlerle tanıyacağız, göreceğiz. Sizlerden ricam, videoya geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yanımızda Siraç dayımız var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Eyvallah. Bugün ne yapacağız?
Bugün ne yapacağız?
Irak'a gezeceğiz.
Irak'a gezeceğiz. Telefonlara bakacağız.
Aynen. Telefonların fiyatına bakacağız. Teknolojik aletlerin fiyatına bakacağız.
Kaçak eve gideceğiz, kaçak. Kaçak telefon olacağız yani.
Kaçakçıların nereye gideceğiz?
Kaçakçı telefonculara gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Kaçakçı.
Kaçakçı, tamam. Az önce markete girdik. Türk parasını kabul etmediler. Bize şimdi çarşıya gideceğiz. Dinar alacağız. Ya ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Dinar para alacağız. Paramızı gitti. Artık Türk parası bile almıyorlar. Bizim kendi paramızı bile almıyorlar.
Bak.
Türk parası bile geçmiyor burada.
İşte şimdi biz çarşıya gireceğiz. Dinar alacağız.
Şimdi çarşıya gideceğiz, dinar alacağız. Dinar, dinar. Açız oğlum, açız. Kimse yok lan burada. Bize para versinler.
Arkadaşlar şimdi dinar almaya geldik. TL ile alışveriş yapamıyoruz burada.
635.
Tamam abi.
Eva 27.
Şasadım.
35. Ah. 10, 20, 25.
Yemek yemeye gidecektik. Türk parası almadılar Irak'ta. Şimdi dinar parasını aldık.
Yemek yemeye gideceğiz.
Yemek yemeye gideceğiz. Bu 12 dinar 635 TL bizden aldılar.
12 dinar aldık. 635 TL verdik, doğru mu?
Doğrudur.
Şimdi 12 dinar burada ne alınıyor, ne yapılıyor onu göreceğiz şimdi.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız, bir şeyler alacağız.
Arkadaşlar şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Açız. Aç geldik. Saat şu an sabah 8.
Daha dükkanlar açılmamış. Şu anda Zaho'dayız.
Her yer kapalı. Her yer kapalı arkadaşlar. Dinarımızı aldık, markete geldik. Yiyecek bir şeyler alacağız.
Kola, kola, kola. Bir tane, iki tane kola, bir tane, iki tane kola.
Ne alalım? Aldım.
Soğuktur.
Soğuk.
Tamam.
Şişi. Başka?
Açayım değil, anne,
Tamam.
Bir tane
Kola aldım.
Yoğurttan yapacaksın ha.
yoğurt alalım mı? He?
Yoğurttan yapacaksın.
Yoğurt yiyeceğiz. Ekmeği baldır vereceğiz.
Tam bir tane küçük yumurta.
He?
4 tane kaşık, bir yoğurt, bir kola aldık. Başka ne alalım?
Keme keme mi kadar? Tek biz
Gel, şeker koy.
Paramız yeter mi?
Para ver ver. Lan biliyorsun oğlum, ne yapıyorsun abi? Kaç tane aldı? Biz kaç kişiyiz? 6 kişiyiz.
6 6. 6 kişiyiz.
Tamam, kaç oldu? 6 tamam, yeter gel.
Kaç tane var? 3, 4, 6.
Tamam.
Tamam.
Sonra kahvaltı yaparız da başka böyle.
Başka?
Tamam. Sana bilemin? Tamam.
Sat milyon da 500.
Kul penceh mi?
Arkadaşlar 2,5 litre kola, 6 tane kek, 5 tane bardak, bir tane yoğurt. Hepsi 8 dinar aldık. 8 dinara geldi, yani Türk parası kaç para yapıyor?
250 yapıyor.
TL vurursak 250 yapıyor. Değil mi? Doğru mu?
Aynen. Doğru ya. Tamam.
Kaç ekmek aldık?
8 tane aldık.
Kaç paraya?
1 dinar.
1 dinar.
Biraz zeytin
Ucuz ya. 1 lira kaç para yapıyor? 1 dinar kaç para yapıyor?
20 TL yapıyor.
20 TL hiçbir şey.
Hadi yürü abla. Nasıl bir şey?
Arkadaşlar şimdi Zaho'dan çıkıyoruz. Şimdi biz nereye gidiyoruz?
Şimdi biz Duhok'a gidiyoruz.
Yol üstünde salatalık, domates gördük. Almaya geldik. Ne alacağız?
Domates alacağız.
Doldur Osman dayı, doldur.
3 tane 4 tane de hıyar al. Hıyar var mı hıyar?
Hıyar mı?
İçeri girelim.
Tamam. Arkadaşlar abi bizim için yeni salatalık açtı.
Ver al. Nasıl bırak oğlum?
Arkadaşlar aldığımız her şey 10 dinara geldi. En son sebze aldık. Onlar da 1 dinardı. Marketten aldıklarımız da 8 dinardı. Ekmek de aldık. O da 1 dinardı. Toplam 10 dinarımız gitti. TL vurursak 400 liramız gitti. Şimdi de aldıklarımızı yemeye geldik. Gel Berat, gel gel. Evet arkadaşlar, aldıklarımızı yemeye geldik.
10 numara 5 yıldız.
Hıyar falan çıkarsana arkadaşlar.
Osman da Irak'ı beğendin mi?
Oo süper yeğenim.
Sen beğendin mi?
Osman, Osman.
Beğenmedin mi?
Yok.
Niye? Beğenmemiş.
Çok kolaydı. Ben beğenmedim herhalde. Çok sıcaktır.
Daho'ya geldik. Daho'nun çarşısını gezeceğiz. Siraç dayıyla. Siraç dayı sen gezdirirsen sen biliyorsun.
Tamam buyurun geçelim.
Hangi telefoncuya gidelim?
Geçelim buradan buradan.
Arkadaşlar şimdi telefon almak için dolar almaya gidiyoruz. TL'yi dolara çevireceğiz.
Arkadaşlar buraya gelecek olanlar TL ile gelmesin, imkanı olan varsa dolarla gelsin. Biz TL ile geldik, dolar aldık. Yani zarar ettik açıkçası. Size tavsiyem buraya gelirseniz dolarla gelin. Evet arkadaşlar, telefoncuya geldik. En yüksek model olan iPhone 15 Pro Max'in fiyatını soracağız. Baba sen bir sorsana.
Fazla Pro Max en yüksek fiyatı.
iPhone fazla Pro Max.
Arey.
1100 dolar.
1100 dolar.
1100 dolar arkadaşlar. Bunun bir altı iPhone 15 Pro.
Ya 1 lira. Pro çıkası
875 dolar.
875 dolar.
875 dolar.
Evet.
iPhone çift kamera heye, fazla çift kamera jî heye.
iPhone 15 düz.
Çift kameralı var.
İşte evet. Düz olan.
Fazla düz.
iPhone 15 düz.
680 dolar.
680 dolar.
Evet. Çift kameralı.
Xalatê telefona xwe neyler beri.
Belê, evet.
Başka sorucu şu an.
Ameliyat gel.
13'leri soralım ya.
He?
14 var mı 14?
14 tune.
İşaret kalmamış, 14 kalmamış.
14 yok. 13 soralım biz de. 13 var mı? 13 Pro Max.
Sizde ne? Sizde.
Bes düz heye.
Fazla ne?
Sizde düz.
13'ün 13'ün düzü var.
Çift kamera.
Düzü var.
O ne kadar?
Çift kameralı.
O ne kadar?
O çıkarıyorsun fiyatı.
530 dolar.
130 dolar.
530 dolar.
Evet.
Onun altı yok yani değil mi?
Altı yok, evet, budur.
Mesela Samsung'un en üst modeli.
Samsung, evet Samsung S24 heye, S23 heye.
Ultra olan.
Ultra.
Fiyatı yok.
Galaxy S23 Ultra. S24.
Çıkarsa fiyatı ne?
845.
845 dolar.
845 dolar. Bu en üst modeli.
En üst modeli.
Samsung.
Evet.
Samsung'un en üst modeli.
Evet.
O da bunun bir altı.
300 dolar.
Bu ne kadar?
6'ya çıkarsın ya fiyatı yok.
720 dolar.
720 dolar.
Bu 840 değil mi?
840. 720 dolar.
Kulaklıklar ne kadar? Apple'ın kulaklıkları.
Kulaklık Apple var. Hep çıkarsın Apple. Kulaklık.
Bluetooth.
Ha, Bluetooth.
Heye 100 dolar.
100 doları var.
Heye 106 dolar.
160 doları da var.
Heye 200 dolar.
200 dolar da var.
Ya değişiyor.
Değişiyor fiyatı.
100-200 arası.
Model.
Evet.
100-200 dolar arası.
200 dolar değişiyor. Modele göre değişiyor.
Bizim aldığımız telefonlar ne kadar Berat göstersene.
100, 100, biz iki tane aldık.
Arkadaşlar biz iki tane telefon aldık.
190 dolar. 12, 12 Pro.
İki tane aldık. Note 12 Pro. İkisini 380 dolar aldık. Hediye aldık. Tabletleri de soralım abi, iPhone'un tabletlerini. Apple'ın tabletlerini de soralım. iPad'leri.
Tablet çıkarsın
En üstü. En üst model.
Son model.
Aa.
1080 dolar.
1080 dolar.
1080 dolar. Ama değişiyor değil mi yani, sabit değil.
Erzan'a çıkarsın.
Böyle başlayan fiyatlar.
260 dolar.
En ucuzu 262 dolar.
Hangisi o?
262'den başlıyor.
iPad ne?
Ne? 9.
Ha.
iPad daha ve heye.
Onu var.
iPad daha ve heye 300
400 dolar değil mi?
ده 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 evet. 345.
345 dolar.
345 dolar.
iPad 10.
64 GB.
iPad mini ve heye mini.
Minisi
Ve 400 dolar.
iPad 9
Onun minisi var 400 dolar.
400 dolar.
Evet.
9'un değil mi?
10 10.
10.
Ma ev sê model hene.
Apple.
Arkadaşlar Oppo'nun A78'i
256 GB.
256 GB 185 dolar.
Ne gidiyor şans?
A58 128 GB 8 RAM 145 dolar.
320 dolar ne bu?
A38 4 RAM 128 GB 114 dolar.
Ha bu ya beyin ha bizim ha mı kiri.
Reklam etkin abi. Reklam etkin sıkıntı ne olur? Bak video diken video.
YouTube.
O kadar çekem yani. 30 dolar.
Kaç para? Kaç para o?
30 dolar 30 dolardır.
30 dolar. Kaç para yapıyor?
30 çarpı 12 960
Göstereyim. Arkadaşlar bu matkap 30 dolar. Yani kaç para yapıyor? Kaç dinar yapıyor?
930 TL yapıyor bu.
Kaç?
930 TL.
30 TL.
930 TL yapıyor.
930 TL.
Aynen.
Kaç dolar?
Bunlar 50 dolar.
50 dolar.
Takımı oradadır.
1625 TL.
Takımı orada bak karşımdaki takımı var. O yüzden hemen daha iyi.
Arkadaşlar bir tane bundan alıyoruz.
Ama YouTube'da da kendi beş falan.
1625 TL'ye takımını alıyoruz.
Çan şarjı nakin abi?
Peki.
Bu batarya.
Du batarya şarjlı hemû ta.
Ya bunu alacağız, onu alacağız. Bir dakika bunu bakalım.
O kaç dolar?
Sebat pitir tişi Evet pitir tişi.
Bu o deri 45 dolardır. Bu 50 dolardır.
Onu çek.
Arasında 5 tane dolar.
O 45 dolar.
Bunu alacağız, bunu. Şarjı falan kontrol bitir.
Şarjlı tamam.
2.
Sesadu sesadu
Ben abi. 10 çarpı 32 eşittir 0 mi?
sesadu sih bir sesadu sih. 25.
Bahai dolar.
325.
0 25 abi.
Evet 200. Evet 300.
Kerem abi. Tamam abi.
Tamam haydi.
Göstereyim mi?
Matkabı aldık. Tamam. Bunu alıyoruz.
Arkadaşlar matkap aldık 50 dolara, 1625 TL'ye matkap aldık. Matkap takımı aldık. Elektrikli skuterların yanına geldik. 180 dolar. Yani Türk lirasıyla TL ile 5250 TL yapıyor. 25 km hızla gidiyor. Yan tarafta da PlayStation 4 sorduk. O da 150 dolar. PlayStation 5 ise 350 dolar. Şimdi kameracıya geldik. Bu görmüş olduğunuz kameralar 500 dolardan başlıyor. 600, 650, 700 dolara kadar çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi hepsi sıfır kameralar. Tripodlar da aynı şekilde 70 dolar, 100 dolar değişiyor. Uzunluğuna göre, kalitesine göre değişiyor. Dur, abi drone çıkar ya.
Mini drone 900 dolar.
Sat dolar.
900.
Ne sat?
Mini
Ne kadar?
500.
900.
Ne?
900.
Mini
Kameraya. Arkadaşlar burada da bir drone var. 900 dolar kameralı bir drone. Kolay gelsin abi, eyvallah. Eyvallah, kolay gelsin.
Ne yapalım?
Dondurma yiyecek misin?
Dondurma ne dondurma? Dondurma.
Ne kadar dondurma?
Pardon. Dondurma ne yapalım?
Dondurma yiyor musunuz? Dondurma yiyecek misiniz?
Yok.
Tamam. 4 tane. Tamam mı?
Tamam.
Bir de diğeri.
Kaç tane?
Sen de bana diğerini alayım tane. Şuna koy.
Aynı ya.
Fanta da koy.
Arkadaşlar içimiz yandı. Irak çok sıcak.
Evet, 3 tane Fanta aldım. Çıkas yani. Bir Fanta. Şöyle deve, 3 Fanta. Hadi Türkiye işi beş olan. Ben Türkiye işi başladım. Çıkasın. Kolay gelsin kardeşim. Çıkas ki? Çıkas dolar ki? 2000. 2000 dolar çıkas. Tamam kilo. Ne kilo? Dolar mı da? Çıkas ya. Kan nerede? Nerede? Ya tamam.
Çıkarsa.
Dinara kalvar akla kendine. Şefik هنا. 2 dolar abi, tamam mı?
4 Sprite bir Fanta kaç para?
2 dinar.
2 dinar. 4 tane Sprite bir Fanta aldık 2 dinar.
Hadi
Kolay gelsin abi. Arkadaşlar şöyle bir küçük telefon aldım. Dünyanın en küçük telefonu gibi bir şey yani, öyle diyebiliriz. 15 dinar aldık. 330 TL. Yanında da şarjı var. Arama da yapabiliriz. Ses de veriyor, ses de alıyor. Şöyle bir şey.
Tamam.
Telefonumu beğendin mi?
Ha, ben de süperdir.
Aldı telefon nasıl?
Vallahi <laughs> güzel gözüküyor. Süs olarak kullanırsın artık.
Yok ya, çalışıyor mu telefon?
Aç aç aç.
Telefon telefon.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Çıkasın ya.
Çıtır.
Tişört.
Tişört her eksi arayacak.
Çıkasın ya.
Her eksi arayacak. 23, 24,
Bir
Dinar. Hepsi 15 dinar.
15 dinar. He.
15 dinar kaç para yapıyor? 300 bir şey yapıyor. 300.
Dinar ne yok? Fazla dinar, fazla dinar.
Hayır, tamam böyle tamam.
Fazla 20.
Hepsi aynı mı, sabit mi?
3 TL yapıyor.
300 TL yapıyor. Hepsi aynı mı, sabit mi?
Ama aynı ya. Ama fiyat aynı ya.
Hem aynı mı? Hem aynı mı? Hem
Fiyat ama aynı ya.
Are.
Bütün fiyatlar aynıdır.
Arkadaşlar bütün tişört fiyatları 300 TL Türk lirasıyla, yani 15 dinar yapıyor. Hepsi aynı. Pantolonlar ne kadar abi? Çıkar
Şaka çıkarsın ya.
33, 37, 18,
O da 400 TL.
400 TL.
Geçerli ne? Kritik öldürdün mü?
Arkadaşlar bu da 400 TL kaç lira yapıyor?
4 TL 18 dinar.
18 dinar yapıyor. Pantolonlar 18, tişörtler 15 dinar yapıyor.
Tamam.
Şu ikisi ne kadar?
Tamam çıkarım.
Güzel değil mi?
Aynı fiyat aynı.
Alsan güzel. Ne kadar bu ikisi? Sorsana.
He?
Şu ikisini alsam ne kadar?
400, bu da 300, 700.
700. Bana yakışır mı bu? Deneyecek.
Giyecek o ne? Oğlum burası. Sorun bırak giy. <laughs> Vallahi ya.
Deni, ne oğlum?
Çekinme soyun. Yabancıyız.
Deneyeceğim nasıl dayı?
TikTok.
YouTube.
Arkadaşlar az önce yemek yedik, şimdi de çay almaya geldik. Çok yorucu bir gündü. Birazdan da gireceğiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.